Ardından karşısına çıkan yüksek ağaçların arasından sıyrılırken bir grup tavşanı korkutmadan geçmeyi başardı. Eren, doğanın dengesini korumaya özen gösterdiği için daha da cesaretlendi. Harita, onu sonunda ormanın derinliklerine götürdü. Burada büyük ve esrarengiz bir mağara ile karşılaştı. Mağaranın girişi karanlık ve tehditkar görünüyordu. Ancak Eren içindeki cesareti buldu ve içeri girdi. İçeride parlayan taşlar ve eski eşyalarla dolu bir hazine odası buldu. Hazine, köyüne büyük bir katkı sağlayacak değerli eşyalarla doluydu. Altınlar, değerli taşlar ve antik nesneler. Eren, hazinenin içinde dolaşırken eski bir tablet dikkatini çekti. Üzerinde bu hazinenin gerçek sahibi sadece cesur ve iyi kalpli olanlardır yazıyordu. Eren bu mesajı anladı. Bu hazine sadece kendisi için değil, tüm köy halkı için bir fırsattı. Hemen tüm eşyaları dikkatlice